Kaygı ve endişeden kalbin sıkışıyorsa, korku dolu düşünceler altında kendini çaresiz hissediyorsan yalnız değilsin. 4 hafta boyunca nefes, meditasyon, yoga akışı ve yüz masajıyla önce tekrar kendimizle, sonra birbirimizle iletişim kuracağız ve birlikte iyileşeceğiz. Bugünkü konumuz nefes. Stres, panik atak, anksiyete, endişe gibi duygular yükseldiğinde her yerde ve her zaman uygulayacağınız çok etkili iki yöntem paylaşacağım sizinle. Ama bu tekniklere geçmeden önce bütün kendine yardım tekniklerinde olduğu gibi bunlar tedavi yerine geçmez. Eğer kronik bir anksiyete bozukluğunuz varsa lütfen ihtiyacınız olan tedaviyi aldığınıza emin olun. Ne biçim bir döneme denk geldik, dünyanın sonuna mı doğduk diyen çok bu sıra haklı olarak. Ama bu soruya Epiktetos çok güzel bir cevap vermiş. Sen istediğin zaman değil, dünyanın sana ihtiyacı olduğu zaman dünyaya geldin. Önemli olan burada olduğun zamanlarda üzerine düşeni yapmaktır. Artık olanı değiştiremeyiz ama her gün yeniden seçimler yaparak hayatımıza yön verebiliriz. Ve bunun için en önemli araçlardan bir tanesi nefes. Bugün kare nefes tekniğiyle başlayacağız. Daha önce hiç yapmamış olabilirsiniz, önemli değil. Yapanlar için de küçük bir hatırlatma olsun. Bu nefes tekniğinde aldığın, tuttuğun, verdiğin ve tuttuğun nefes sayıları birbirine eşit. Bunu böyle zihninizde bir kare gibi canlandırabilirsiniz. Alırken yükseliyor, tutarken düz bir çizgi halinde, verirken göğüs kafesin ve diyaframın iniyor, tutarken düz bir çizgi halinde. Bu nefes tekniği neden önemli ve neden işe yarıyor? Dikkatinizi nefese mecburen getirmek zorunda kalıyorsunuz. Al ki, 3, 4, tut ki derken o kare zihninizde canlanıyor, nefesi duyuyorsun ve aslında zihnin karmaşasından uzaklaşıp dikkati nefese getirmiş oluyorsun. Dikkat etmeniz gereken iki şey. Bu nefesi yaparken <gasps> gibi nefessiz kalıp ya da başınızın döneceği kadar hızlı nefesler almayın. İdeal olan 4 ama siz 3 ile başlayabilirsiniz. 4 çok yavaş geliyorsa 5 yapabilirsiniz. Kendiniz için doğru ritmi bulun. Önemli olan eşit sayılarda olması. İkinci önemli bir nokta da nefese başladınız ve zihin kaçtı gitti bir yerlere. Bu çok basit bir düşünceden, çok ağır, depresif bir düşünce de olabilir. Bunu fark ettiğiniz an nefese geri dönün. Zaten nefes çalışmalarının özünde olan şey bu. Farklı sayılarda farklı teknikler uygulayabilirsiniz. Ama her zaman önemli olan zihnin nefesten kaçtığını fark ettiğin an zihni tekrar şimdiye ve bedenine getirmek. Önce birkaç dakika bu nefesi birlikte yapalım. Bacakların bağdaş pozisyonda olabilir, ayakların yere değebilir ama sırtın kambur olmasın. Kalbini kalçanın üzerine, başını kalbinin üzerine hizala ve omuz başlarını geriye çevirip boynunu rahat bırak ve gözlerini kapat. Eğer gözlerini kapatmak seni rahatsız hissettiriyorsa bakışlarını aşağıda bir noktaya odaklayabilirsin.
Önce burnundan derin bir nefes al. Ve sonra ağzın hafif aralık, nefesi bırak. Bir kez daha burnundan al nefes ve ağzından bırak. Devamında hep burnumuzdan alıp vereceğiz. Burnundan al, 2, 3, 4, tut, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4, tut, 2, 3, 4. Al, tut, ver, tut. Al, tut, ver, tut. Burnundan aldığın nefesler yumuşak. Kendine şefkatli ve nazikçe yaklaş. Ve nefesin akmasına izin ver. Kare nefes tekniğimiz bu şekilde. Kendini sıkışmış hissettiğin her an minimum 3 dakika veya 5 dakika uygulayarak hemen sinir sisteminin rahatladığını fark edeceksin. Şimdi farkındalığımızı biraz daha bedene getirmek istediğimiz için buna hareket de ekleyeceğiz. Bu sefer sadece zihni değil, kalbi de açacağız nefesle birlikte. Kollarını kanat gibi düşün. Nefes aldın, göğsünü açtın, tuttun, 4 nefes. Verirken sırtını yuvarladın, tuttun, 4 nefes. Bunu istersen daha büyük yapabilirsin ya da daha küçük de yapabilirsin. Bir enerji alanına kalbini ve zihnini açman ve sonra onu kendinde bütünlemen. Bu hareketleri yaparken kare nefes tekniğiyle eşit sayıda açılacağız, kalacağız, kapanacağız ve orada kalacağız. Zihin buradan kaçmak, çıkmak isteyecek. Sen bunu fark ettiğin her an zihnini şimdiye getir. Birlikte yapalım. Önce burnundan derin bir nefes al.
Ve ağzından bırak, rahatla. Ve kendini hazır hissettiğinde aç kanatlarını, kalbini ve zihnini. Tut, 2, 3, 4. Sarıl kendine. 2, 3, 4. Tut, 2, 3, 4. Aç. Tut. Kapa. Tut. Aç. Tut. Kapa. Tut. Kendini sonsuz olasılıklara ve yeniye açtığını hayal et ve bütün o enerjiyi getirip kendinde kucakla. Aç kalbini ve zihnini ve sar kendine. Yavaşça başladığımız gibi bitirelim. Gelelim ikinci tekniğimize, kelebek kucaklaşması. İsmini de çok seviyorum. Benim de yeni öğrendiğim ve bana iyi hissettiren bir teknik olduğu için sizinle paylaşmak istiyorum. Ellerimizi baş parmaklarımızdan kenetleyerek böyle çocukken yaptığımız gibi kelebek gibi yapıp göğüs kafesine yerleştiriyoruz. Baş parmaklarınız tam şuradaki kemiklerinizin ortasına geliyor. Ellerini göğüs kafesinin üzerine yerleştirdin ve bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol pıt pıt böyle kendine vuruyorsun. Bu teknik ne işe yarıyor? Bilateral uyarılma deniyor. İki taraflı uyarılma. Sağ elinle sol tarafını, sol elinle sağ tarafını böyle hafifçe vurarak uyarıyorsun. Ve panik atak, kaygı duyguları yükseldiği zaman insanı anında sakinleştiren bir etkisi var. Bana biraz şey gibi hissettiriyor. Böyle üzgün olduğu zaman birisi böyle pıt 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 göğsüne, sırtına vurur ya, böyle sanki ihtiyacın olduğu anda sen kendine onu yapıyormuşsun gibi geliyor. Kelebek kucaklaması. Kendinize nazikçe ve şefkatle yapın. Hangi elinizin üstte olduğunun bir önemi yok.
Nefesle birlikte bunu yapın. Bunu yaparken özel bir nefes tekniği uygulamanıza gerek yok. 4 sayıda aldım, verdim. Çünkü insanı birazcık o da strese sokan bir şey. Sadece nefesin aktığından emin olun. Yüzünüzü sıkıştırmadığınızdan, kaşlarının ortası rahat, dudak kenarları rahat. Sırtım, omurgam hala dik. Enerjinin akmasına izin veriyorum. Ve ihtiyacın olduğu kadar tekrarla. Bu iki çalışmayı sadece bir dakika bile yapsanız nefes ve hareketle sinir sisteminizin sakinleştiğini ve dengelendiğini göreceksiniz. Nasıl hissettiğinizi benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumları okurken birbirini destekleyen ve yukarı çeken kocaman bir aile olduğumuzu görüyorum ve inanın bu beni çok mutlu ediyor ve motive ediyor. Serinin kalanında beraber meditasyon, yoga akışı ve yüz masajı yapacağız. Diğer videolardan haberdar olmak için zil açmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Namaste.